Günümüzde huzurevlerine her gün onlarca bakıma muhtaç yaşlı insan bırakılıyor ya da kendi istekleriyle gidiyorlar. Burada kalan her yaşlı birey her gün sevdiklerinden, ailelerinden gelecek bir telefon için bekliyorlar. Ancak ne kadar bekleseler de çoğu zaman bu beklentileri gerçekleşmiyor. Bugün anlatacağımız hikaye huzur evinde kalan yaşlı bir kadının yazdığı mektup ve yaşadıkları hakkında olacak. Hazırsanız başlayalım. Huzurevi görevlileri vefat etmiş yaşlı kadının dolabında birkaç kez katlanmış olan bir mektup buldular. Buldukları mektupta şunlar yazıyordu. Hemşireler, bana baktığınızda ne görüyorsunuz? Pasaklı, yarım akıllı, gözleri toprağa bakan, yüksek sesle biraz gayret et dediğinizde umursamayan yaşlı birisini ya da yıllardır eskimiş bir ayakkabıyı giyen, yaşama isteği olmayan, her istediğinizi yapan, uzun iş gününüzü doldurmak için banyo yaptırıp yemek yedirdiğiniz yaşlı bir kadın mı görüyorsunuz he? Ne görüyorsunuz hemşireler? Hala burada böyle otururken sizlere kim olduğumu anlatayım. Bana öyle sıradanmışım gibi bakarken belki bir gün hikayemi okuyunca şaşıracaksınız. 10 çocuklu bir ailenin en küçüğüydüm. Birbirlerini seven abilerim, kız kardeşlerim vardı. 16 yaşındaydım ve bir kuş kadar özgürdüm. Bir süre sonra hayalimdeki erkekle tanışacağımı hayal ederdim. 20 yaşında gelin olacaktım. Evlilik yeminimi ölene dek saklayacaktım. 25 yaşına geldiğimde mutlu ve huzurlu bir ailenin özlemini çeken bir çocuğum vardı. 30 yaşına geldiğimde çocuğumun göz açıp kapayıncaya kadar büyüdüğünü fark ettim. Birbirimize çok bağlıydık. 40 yaşımda oğullarım büyüdüler ve yuvadan uçtular. Kocam oğullarımın gidişine yas tutmadığımı gördü. 50 yaşına geldiğimde bacaklarımın yanında gezinen torunlarım oldu. Hep birlikteydik. Torunlarım, çocuklarım, oğullarım ve eşim. Ancak kader ağlarını örmüştü. Kocam öldü. İleriye baktığımda içime kurt düştü. Çocuklarım çocuklarıyla ilgilenecekti. Geçmişi düşünüp sahip olduğum sevgiyi özlediğimi fark ettim. Artık yaşlı bir kadındım ve hayatın gerçekleriyle yüzleşiyordum. Suratı ve elleri yıpranmış, yapayalnız yaşlı bir kadındım. Gençliğimden eser kalmamıştı. Ellerim, suratım ve vücudum kırışmış, yaşlanmıştım. Şimdi burada genç bir kız değil de bir mezar taşı var sanki. Ama içinde ise hala genç bir kız.
Temiz kalbim sevgi dağıtmaya devam ediyor. Mutluluklarımı ve hüzünlerimi hatırlıyorum. Hayatı yeni baştan yaşıyorum. Hıphızlı geçen onlarca yılı gözlerimden geçiriyorum. Fani dünyanın acımasızlığından dem vuruyorum. Açın gözlerinizi, açın, görün, bakın bana. Sadece yaşlı bir kadına değil, bir hikayesi olan kadına daha da yakından bakın hemşireler. Unutmamalıyız ki değerli dostlar, hepimiz bir gün yaşlanacağız. Kimse yaşlanıp bakıma muhtaç hale gelmek istemese de doğamız gereği vücudumuz buna el vermiyor. Okuduğum mektup İngilizceden çevrilmiştir. Bir yerlerde herhangi bir zamanda yaşlı birisini gördüğünüzde ona daha da sevgi ve saygıyla yaklaşmayı ihmal etmeyin. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.